Bey.
Buyurun Hüseyin abiciğim.
Hayırlı günler.
Sağ olun Hüseyin abi.
Sizleri çok iyi gördüm. Sağlığın sıhhatin yerinde.
Allah'a şükür Hüseyin abi, çok iyiyim şu an.
Geçen de elastik için gelmiştik ama bu sefer de değişik yenilikler var yani. Ben bunları görmemiştim. Neler kattın işletmeye?
Hüseyin abi şu anda civata çeşidi çok fazla yani. Şu anda içeride gezip de görebilirsiniz.
He, yani anahtar, cıvata, mapa.
Anahtar, civata, ondan sonra filtre, yani aklına ne geliyorsa yani. Yani çeşitlerimiz çok bol yani.
Tabii ki sezonu da ben de bu vesileyle geldim.
Çeşitlerimiz.
Yani antifriz yağ sezonu bu kış sezonu, kış hazırlıklarını araçlar yapması lazım.
Akü, akü, evet, evet.
Akü tabii ki akü olması olmazı araçların.
Bu arada takograf çok hızlı Hüseyin abi.
Evet. Ha, takograf işine de devam ediyorsun. Yani çok büyük hizmet verdin onu.
Evet, çok hızlı çünkü 10. aydan itibaren mecburi oldu. O yüzden <clears throat> her gün <clears throat> birkaç tane bir takıyoruz yani şu anda.
Ha, takıyorsun. Yani şeyleri, şoförleri, arkadaşlarımızı Bandırma'ya, diğer illere göndermiyoruz. Sana çok büyük hizmet. Yani bu sektörde çok önemli. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ olsun abi.
Evet, başka neler söyleyeceğiz?
Başka Hüseyin abi yani biz çok değişiklik yaptık yani.
Evet. Evet, çok güzel, çok güzel.
Fiyatlarımızı yeniledik. Çeşitlerimizi.
Yani şurada araya akşama kadar Topkapı Sarayı gibi gezemeyeceğim yani burasını.
Yani evet şu anda evet aynen.
O kadar yenilikler yapmışsın. Tebrik ediyorum sizleri. Kolay gelsin.
Sağ olsun.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol.
Hayırlı müşteriler diliyorum.
Sağ olsun abiciğim.